Dostlarım herkese selamlar. Instagram'dan ulaşan bir takipçi dostumuzun kasasına yine bağlandık. 320 TL bir bakiyemiz var. Elimizden geldiği kadar kazanç çıkartmaya çalışacağız. Benim hedefim, kendi adıma koymuş olduğum hedef kasa için 3K, 2-3K yapmak. Yani bu tutarlara çıkarsak masanın gidiş şekline göre hamlelerimizi yapar. Ona göre ya bırakırız ya devam ederiz ya da oralara hiç çıkmadan kaybederiz. Başlangıçta alamadık. Girişte alamayınca bir tık insan bir kırılıyor tabii ki ama sorun yok. Az girdik en azından kasaya oranla az girmiştik. Çok da önemli değil. En azından 24, 2, 7, 6 bunlar bizim istemiş olduğumuz sayı dizin değil ama oyun içerisinde bir dizin yakalayabileceğimi düşünerek bağlandım açıkçası. 6'dan sonra 36 yapardı ama hem kasa itibariyle hem de çok fazla ağırlıklı yaptığını görmediğim için çok yüklenmedim. 6.36 yaptı. Ufaktan aldık ama hemen hemen kasa aynı seviyede duruyor diyebiliriz. Dostlarım son zamanlarda Instagram'dan ulaşan takip dostlarımın birkaç durumlarına şahit oluyorum. Herhangi bir kişilere para göndererek dolandırdıklarını söylüyorlar. Sizlerden ricam kimseye para göndermeyin. Her zaman bunu zaten söylüyorum. Oynayan her kimse hesabınızdan oynasın. Kazanç da var, kayıp da var. Bunu da hepimiz biliyoruz. Yani şu an ben 320 TL'lik bir kasaya bağlandım. Kaybedebilirim de. Ben elimden geldiği kadar düzenli oyun çıkartmaya, kasa miktarını en iyi şekilde kullanmaya ve oyuna göre hamle almaya çalışıyorum. Gelir gelmez bu tartışılır. Herkesin kendine göre bir yorumu, kendine göre bir oyunu var. Yani şimdilik ufak ufak, ufak ufak alarak böyle beklediğimiz vurgunu yapamadan kasa başlangıç miktarlarının seviyelerinde dolaşıyoruz. Ayrıca bir parantez daha açacağım. Her videoda, her oyunda, her paylaşımdan sonra benden beğenilerini, yorumlarını eksik etmeyen tüm dostlarıma da ayrıca teşekkür ediyorum. Yani biz bir şekilde emek veriyoruz. Hep birlikte, ben her zaman söylüyorum, amacımız hep birlikte kazanç sağlamak. Güzel, güzel oldu. Bir kaya çıkardık. Hep birlikte kazanç sağlamak. Yani ben istiyorum ki yani herkes kazançlı çıksın.
Ama yani bu hikayede biraz zor. Ayrıca her zaman da söylemiş olduğum gibi paylaşımlarım tamamıyla mevcutta oynayanların daha bilinçli oynayabilmeleri adına, kendi yorumumu görmeleri adına paylaşıyorum. Yani bu işten oğlum be kalsan sıfırda ne tatlı olacaktı ya. Bir tık yüklendim, bir tık yüklendim, sıfırda kalsa çok iyi olmayacak mıydı ya? Neyse dostlarım, paylaşımlar tamamıyla böyle mevcutta oynayanlar için. Yani ben bir tık yorum katarım, siz bir tık yorum katarsınız. Kazançlarını her zaman daha yükseğe çıkartırsınız. En azından boş geçmezsiniz vesaire. Ama herhangi bir şekilde bu oyunu oynamayan hiç kimseye de önermiyorum. Yani durup dururken kendinizi sıkıntıya, durup dururken kendinizi borca sokmayın. Çünkü kimse vermeden alamıyor. En azından bunu söyleyebilirim. Yani her şey aslında bir emek sonucunda oluşuyor. Yani siz milyarlarınızı kaybettikten sonra kazandığınız belki ya da kazanmaya durumunuz kalmayacak zaten. O yüzden de oynamamış hiç kimseye önermiyorum. Yani böyle bir binlere çıktık. Çok iyi oldu. Ona göre de hamleleri biraz arttırdım dostlarım. Biraz oyuna dönecek olursak. Hamleleri bir tık arttırdım. Yani çok iyisin. Çok iyisin. Çok çok iyi oldu bu. Aslında 5.35 3.13 bu seriden sağlam bir şey yakalayabilirdik. İvme yakalayabilirdik yani. 5K'ya kadar fırlatabilirdik kasayı ama hem bir nevi muhabbet hem de çok fazla yüklememek var anlamında girmedim. Ama olsun yani şu anki bu seviyelerde gayet iyi. En azından bir tık daha belirli birkaç beklemiş oldum. Ya 21 nereden çıktı amına koyayım ya. Ya neyse. 21 pek iyi olmadı. Neredeyse başlangıç seviyesine tekrar bizi düşürdü. Şöyle bir 0 20 araya 21 koyup peşinden bir 0 30 yapar mı? Yapma ihtimali yüksek. Yani 13 yaptı. O aralar, bu aralarda bir 31 yapma ihtimali de yüksek. Bunlar olsa çok temiz olur. Çok temiz olur. Çok güzel. Çok güzel. Çok güzel. Yani 26 geldi. Çok güzel oldu. Orada ufak bir sorun yaşadım. 29 boş geçtik. Yani şu elde çok tatlı bir tane bir 26'dan sonra ya da 29'dan sonra 0 30 yapsa kral olur. Ama yani yüksek bulunduğumuz çiftlerin herhangi birini yaparsa en azından çok tatlı bir şekilde final olur. Adamsın. Sen adamsın. Dostlarım yani 5.35, 3.13, 20 civarında çok temiz verdi masa. Yani bir tık daha fazla olabilirdik. Orada biraz daha aslında korkak davrandık ama biraz daha dostlarım için ben temkinli oynuyorum zaten. Yani benim kasada olsa, kendi kasamda olsa sağlam bir girerdim. Şimdi 20'den sonra gelebileceğini düşündüğümüz birkaç rakama da attım. Yani 5'in altına düşürmeyeceğim. Bu elde alırsak biraz daha böyle oyun anlamında gideriz. Yürü lan biraz daha be. Yürü be. Az daha yürü be. O zaman 20 araya 12 koyup peşinden bir 0 yapmaz mı diyelim. 5'e sabitlemiş olalım. 0 yaparsa çok güzel olur. Ufak tefek daha bize bir oyun hali verir. Yapmasa da ki yapmadı. Dostlarım yeterli. Hoşça kalın. Görüşmek dileğiyle.